Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birbirinden güzel, birbirinden farklı mutfak gezeceğiz. Neden mi mutfak gezeceğiz? Hadi önce bir kahve içelim. Mutfaklarda en çok tercih sebebimiz mutfakların geniş olması. O yüzden genelde açık mutfakları, Amerikan mutfakları tercih ediyoruz. O tarafta açık alana, salon kısmına teknik ekibi, bu tarafa da oyuncuyu yerleştiriyoruz. Dolayısıyla bize geniş bir açı vermiş oluyor. Mesela ben burayı ziyaret etseydim, burası birinin evi olsaydı ve ev sahibine, mekan sahibine anlatacağım detaylar şunlar olurdu. Biz burada beyaz eşya çekmek istersek beyaz eşyaların hepsini söker, yerine yenisini takarız. Bu ada hareketli mi diye sorarız ki bu hareketli. Daha sonra her mekanı kendi rengiyle kullanmıyoruz. Avizeleri sökebilir miyiz? Avizelerin sökülebilir olması. İşte mutfak dolaplarını kaplayabilir miyiz? Her zaman bu renkte kullanmaz markalar mutfakları. Mutfak dolaplarını üstüne stickerlarla renklerini değiştirebiliriz. Gri yapabiliriz. Belki markanın rengini yapabiliriz. Daha sonra diyelim ki bu çok modern kaçabilir ocak mutfağa. Bu ocağı çıkarıp daha böyle mütevazi, eski böyle beyaz ocaklarımız olur ya, onlardan koyabiliriz. Bu ada oynuyorsa eğer ocağı bu adanın üstüne taşıyabiliriz. Farklı bir ada getiririz buraya, bu adayı kaldırırız. Vesaire bu tarz değişikliklere açık bir mutfak olması gerekiyor. Böyle bir mutfakta, burası biliyorsunuz gördüğünüz gibi çok sıcak bir mutfak. Gerek işte kahve makinalarıyla, küçük ev aletleriyle, kavanozlarıyla, aksesuarlarıyla, ne bileyim şu oradaki tavalar bile çok sıcak bir hava katmış. O yüzden burası bir aile, sıcak bir aile, işte ev hanımı mutfağı. Burada genelde işte temizlik malzemeleri, beyaz eşya, makarna, margarin gibi reklamlar çekiliyor. Tabii dediğim gibi birçok değişikliğe de uğruyor. Buradaki en önemli detay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gün ışığı. Biz reklamlarda doğal ışıktan çok faydalanıyoruz. Burası da gördüğünüz gibi oldukça ışık alıyor. Bir sonraki mutfağımıza geçmek istiyorum. Ne çok mutfak tasarlamışım değil mi? Bu da yine benim tasarladığım mutfaklardan biri.
Burası daha çok dijital dizilere, sinema filmlerine ve televizyon dizilerine uygun bir mutfak. Neden? Buna ben mi karar veriyorum diyecek olursanız. Evet, burası biraz spesifik bir mutfak. Yani biraz böyle kendi içinde karakter barındıran bir mutfak. Maskülen, yalnız yaşayan bir kadın, özgür ruhlu bir kadın, işte yalnız yaşayan bekar bir erkek mutfağı ve aslında burası da loft bir daire, müstakil bir ev. Burayı zaten YouTube videosunda size başlı başına gezeceğimi söylemiştim. Bugün mutfağına değiniyoruz. Hem küçük hem de minimalist bir mutfak ama geniş açılar barındıran bir mutfak. Ben bu mutfağın renklerini çok seviyorum. Burada bir detay kullandım. Çok tercih edilmez ama ben sevdim bu detayı. Ahşapla tezgahta bazalt taşı kullandım ve buraya da çok yakıştı. Açık raflar kullandım. Yine bir ev hanımının tercih edeceği, çok tercih edilecek bir şey değil, tarz değil bir ev hanımının tercih edebileceği. O yüzden burası reklamlardan daha çok dijital dizilerde, sinema filmlerinde ve televizyon dizilerinde daha çok tercih ediliyor. Evet, bu mutfakta da diğer mutfak gibi teknik özelliklerimiz aslında aynı. Geniş oluşu ve açık mutfak oluşu. Birçok değişikliğe de izin veriyor oluşu, teknik olarak izin veriyor oluşu, işte adanın hareketli oluşu, aspiratörün sökülmesi, işte kaplanabiliyor olması vesaire. Bir detaya değinmek istiyorum aslında ben. Az önce gördüğümüz mutfağı da burayı da ben tasarladığım için biraz teknik olarak daha rahat anlatabiliyorum bu konuyu size. Mesela burada şu ocağı çıkarıp buraya bir ahşap tahta, doğrama tahtası koyabiliyoruz. Çıkarabiliyoruz yani bunu. Şu ahşapı buradan ayırabiliyoruz. Portatif bir ahşap aslında burası. Beyaz eşyaları değiştirebiliyoruz. Çok güzel bir gün ışığı alıyor. Genelde burada gri tonları kullandım. Biraz böyle maskülen ve modern bir mutfak yapmaya çalıştım burada. Diğer mutfağa alternatif olarak. Diğer mutfak biraz daha sıcak ve krem renklerini barındırıyordu. Biraz daha böyle anne, ev hanımı. Burası da biraz daha böyle başarılı bir iş kadının da Anlatabilir. Modern bir ev hanımı da olabilir, çekilebilir. Birçok markanın tercih ettiği mutfaklardan biri burası da. Mesela burada bir evyemiz var. Aynı zamanda orada da bir evyemiz var. Bu bize farklı açılar sunuyor aslında. Hem orada hem burada. Mesela o tarafta bulaşık makinesi ve evye var. Bu tarafta da bulaşık makinesi yok ama işte ne bileyim buradan bir bahçe açısı çekebiliriz. Bataryalarımızı değiştirebiliriz. Buradaki tablolar ve karikatürler çok sıcak bir hava katıyor. Dedik ya burası çok modern, çok böyle işte grilerle biraz da soğuk bir mutfak aslında. Zengin duran bir mutfak ama ben biraz böyle tablolarla, işte kupalarla, ben kupa koleksiyonu yapmayı çok seviyorum bu arada. Kupalarla işte burayı biraz sıcak bir hava katmaya çalıştım. Bu ahşap detay da burada aslında bir aile mutfağı da olabileceğinin göstergesi. Karaktere, markaya göre, markanın renklerine göre mutfaklarda değişiklikler yapılabiliyor. Ama en büyük, en başta söylediğim gibi bizim için en büyük kolaylık mutfağın geniş olması ve açık mutfak olması. Bugüne kadar çok mekanlar gezdik sizlerle birlikte. Bugün çekimlerde biraz daha mutfağın önemini anlatmaya çalıştım size. Birkaç tane mutfak gezdik. Bu mutfaklarla ilgili veya kendi mutfaklarınızla ilgili düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlara bekliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın.